Kiko ürünleriyle makyaj yapıyoruz. Hadi gelin. İlk olarak Moisture Glow fondöteni ile başlıyoruz. Ben aslında geçen sene iki N rengini almıştım ama bayağı koyu olmuştu. Sonra bir buçuk N rengini almıştım. bir buçuk N de bir tık koyu oldu ama bence gayet güzel duruyor yine de. Bu özellikle bronzlaştığımda çok yakıştırıyorum kendime. Özellikle bitişini, rengini ve yapısını çok seviyorum. Kapatıcılığı da çok iyi. Süngerle uyguladığınızda gerçekten çok seveceksiniz. Islak bitişli bir fondöten olduğu için kuru ciltler özellikle çok sevecektir diye düşünüyorum. Glowy bitişli makyajın, yani daha doğrusu ıslak bitişli makyajın yıldızı diyebiliriz. Kapatıcılığına bakar mısınız? Ayrı bir cilt gibi ve cake durmuyor. En güzel tarafı da bu galiba. Ve sıra allıklarda. Bu iki allığı da çok seviyorum. Rengi gerçekten çok güzel. Biri şeftali kahve alt tonlu bir allık. Diğeri daha pembe alt tonlu bir allık. Ben bronz tonlu bir makyaj yapacağım için tabii ki şeftali kahverengi tabanlı allığı seçiyorum. Gerçekten toz olmasına rağmen inanılmaz güzel bir yapısı var. Krem gibi bir yapısı var ve çok kolay uygulanıyor. Renk pigmentasyon olarak çok risksiz, istediğiniz gibi kontrollü bir şekilde artırabilirsiniz. Hem yapılarını hem renklerini gerçekten çok seviyorum. Topaklanmıyor da ve ambalajları da gerçekten çok lüks hissettiriyor. Çok güzel ambalajları var. Ve elimden asla düşüremediğim özellikle yaz aylarında o fara geliyoruz. Muhteşem bir far. Yani bence bu serinin en güzel rengi diyebilirim ve yaza gerçekten çok yakışıyor. Özellikle bronzlaştıysanız muhteşem duruyor. Rengi gerçekten çok güzel. Yaz için oluşturulmuş bir far diyebiliriz ve eforsuz güzel duruyor gerçekten. Sadece parmaklarımla uyguladım gördüğünüz gibi. Eğer bu tür farları fırçayla uygulayacaksanız mutlaka fırçanızın ucunu ıslatın, daha da parlak duracaktır. Göz makyajının olmazsa olması maskara. Bu maskaranın çok ilginç bir tarafı var. Kapağında bir düğmesi var. Döndürdüğünüzde kıvrılıyor ve kısalıyor. Bir daha döndürdüğünüzde ters tarafa daha çok uzuyor ve düz hale geliyor. Fırça silikon bir fırça. Kirpikleri çok güzel kavruyor ve tek tek ayırıyor. Özellikle de yukarı kaldırmasını çok sevdim gerçekten. Gün içinde topaklanıp dökülmüyor da. Günlük kullanım için ideal bir maskara. Günlük makyajımda kontür çok kullanmam ama bu kontür stiği sizle paylaşmak istiyorum. Hem rengi çok güzel hem krem formda olduğu için de uygulaması çok pratik. Gerçekten dudaklarımı nasıl dolgun gösteriyor bakar mısın? Ve gelelim ruja. Hangisini uygulasam? Elimde o kadar çok Kiko ruju var ki inanın çok kararsız kaldım. O yüzden hepsini denemeye karar verdim. Renklerini görüyorsunuz zaten. Ben Hydro Gloss Lip Gloss'ları aşırı seviyorum. Yapılarını falan çok beğeniyorum. Özellikle dudaklarda çok boyutlu duruyor. Biraz dolgun gösteriyor o yüzden. Hem parlaklığı hem böyle yapış yapış olmayışını çok seviyorum. Bu lipstickleri de çok sevdim. Bitişleri shine bitişli bu arada. Mat rujları çok sevmiyorum. Birazcık böyle hem nemlendiriyor hem parlak duruyor. Özellikle yaz aylarında bu renkler çok kullanışlı oluyor. Hakikaten çok beğendim. Şu turuncuya bayıldım. Tam bir yaz güneş rengi diyebilirim. Özellikle bronzlaştığınızda çok çok yakışacaktır. Bakar mısınız şuraya?
Tırnağımla bile uyumlu. Gerçekten çok zor seçtim ama bu dudak kalemini de sizle bir paylaşmak istedim. Diğer serilerini bilmiyorum ama bu dudak kaleminin serisi çok güzel. Yapısı yumuşak ve kolayca uygulanıyor ve tabii ki lip glosslar. Favorin hangisi diye soracak olursanız ikisi ayrı güzel ama benim favorim kesinlikle bu on sekiz numara. Stokta bulmak çok zor ama ara ara geliyor. Bakarsınız yine. Gerçekten müthiş bir renk. Hızlıca hazırlanmalarımda elim mesela hep on sekiz numaraya gider. Şimdi burada asıl bitirişi yapacağız. Ruj seçiyorum. Lipstick seçtim ve lipstick'in üzerine tabii ki de on sekiz numaralı lip gloss'u seçtim. Bu gerçekten çok boyutlu duran bir lip gloss. Ben çok seviyorum. Şu an bronz olsaydım çok çok daha iyi duracaktı. Ve highlighter. Bu nedir? Yani ben sanırım highlighter kölesiyim. O kadar çok seviyorum ki anlatamam ve bu highlighter yani kullandıklarım arasında en iyilerden diyebilirim. Yapısı çok güzel, likit formda olması çok güzel. Yaz ayları için böyle likit formlu ürünleri ve krem formlu ürünleri çok seviyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben makyajımı çok beğendim. Tam bir yaz makyajı oldu. Gerçekten çok sevdim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın mutlaka. Öptüm. Görüşürüz.